Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yapı kapışması yapıyoruz.
Bugün sizlerle birlikte evet ağaç ev yapacağız arkadaşlar.
Evet, o yüzden buraya duvar aldım.
Burada Lina var. Şöyle gösterelim hatta. Dur hatta şöyle. Huy. Böyle bir yer arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım ama ilk önce süre tutalım bir. Ee,
Arkadaşlar bu arada ne yaptığımızı söylemedik. Ağaç ev yapıyoruz.
söyledim ben. Şöyle on dakika süremiz var arkadaşlar. Ee, hatta on iki dakika olsun ya.
Tamam.
on dakika az çünkü.
Arkadaşlar video biraz, biraz uzun sürecek ama
Video neyse. iki x alırım ben videoyu. Sorun değil.
arkadaşlar videolara like atmayı ve şey yapmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone Ayrıca
Bu arada önceki videoda Lina'nın yoktu. Lina'nın işi, işi vardı ve uzun süredir video gelmiyor. Sebebi ben hastaydım arkadaşlar. Video. Şimdi tekrardan geri dönüyoruz. O zaman başlayalım mı?
Abi hadi biz eşyalarımızı alalım.
Ha, alalım.
Hı.
Ağaç ev için. Bu arada arkadaşlar birbirimize bakmamız yasak.
Ağaç ev için. Evet arkadaşlar, yoksa niye duvar örelim?
Yani
Yani şimdi ben bir tane de merdiven alayım.
yaratıcı modunda yapacağız bu arada.
Evet arkadaşlar, çünkü ben yapamıyorum. Hayatta kalma modunda ev.
Ben sıra başlasın deyince. Hatta beş dakika eşya alma süresi olsun.
Obi.
beş dakika. Hatta üç dakika olsun ya.
Ben zaten
Çok beş dakika. Çok beş dakika. Başladı arkadaşlar süremiz.
bu arada şey eşya almak için başladı. Abi evin içi için eşya alalım mı?
Evet. Alalım.
O zaman.
Şöyle şundan alalım. Güzel olur bu. Ee, başka ne alsam? Kaç? Bir dakika geçmiş. Oha. Oğlum çok şey bu arada çok zor. Burada sığmayacak galiba. Ha. Ee, o en önemli şeyi unutuyordum. Şöyle birkaç çeşit alalım da. Hmm. Ee, aa evet onu yaparım. Bu arada arkadaşlar onu yaparım falan diyorum. Sebebi Lina'ya söylemem. Ne olur ne olmaz. Şu alayım, hatırlamıyorum hangisi. Başka yok. Sen şöyle bir şey olsun da. Nereden biliyorsun benim çok şey aldığımı? Sen bakıyor musun?
Seni görmüyorum bile kafamda. Ya ben başka ne almadım yani? Ağaç evde olacak şeyler yok ki. Biraz okuyayım.
Oo, üç dakika bitecek. Hızlı. Şuraları alalım.
Oh, şundan almışım ben.
Ve süremiz doluyor. Bir tane şundan aldım. E, süremiz bitti.
Ya of ya.
Bitti.
Ya ben bir tane tezgah alacaktım, alamadım ya.
Ama bitti artık.
Orada arkadaşlar ben envanterim dolacak gibi. Acaba ne aldım?
Oğlum ben bir sürü şey aldım ha.
Ben de bayağı aldım da sen iki saattir şey...
Benim neredeyse tüm envanterim dolacak şu anda. Böyle üç tane yer kalmış envanterde.
Şu an bir tane bir şey alamadım. Ben de bir, iki, üç, dört, beş, altı. E şu an bir şey almam için kendimi zor tutuyorum ya.
Video kaydında gözükürsün yani.
Bir de hileli video çekmek hiç istemem.
Hadi o zaman.
Arkadaşlar orada şunu ne olur ne olmaz diye aldım.
Süremizi başlatacağım. E, süremizi başlatıyorum o zaman. Başlattım. Şu anda arkadaşlar ev yapma süremiz başladı.
Arkadaşlar bu arada bir şeyden saatten beni abim bir şeyler yapıyor.
Evet, saatten bakıyorum süreye.
Evet. Bu kadar uzunluk yeter. Ben ağaç evimi böyle yaparım.
Bu arada arkadaşlar siz puanlayın.
Arkadaşlar tuzak kapısı almayı unuttum.
Ama ben de. Envanterim doldu neredeyse ama yani hala çoğu şeyi alamamışım.
Benim her şeyim netherite'la doldu.
Netherite mı?
Netherite şey süs olarak koyacağım.
Oğlum niye söylüyorsun?
Canım istedi, artık alamazsın çünkü. Ya çok küçük olsun mu abi yani? Küçüklük fark eder ama.
Nasıl yani?
Yani küçük olsa puan alır mıyız?
Yani güzel olması önemli. Evin içi.
Ha, evin içi mi?
Evin içi ve evin dışı. Yoksa direkt
Arkadaşlar saçma görebilirsiniz ama ben bir şeyler uyduracağım kafamdan. Abi sen çok hızlı ev yaparsın bir de. Ya bak evin içi aslında küçük olacak ama kullanışlı olacak.
çok zor bir ev.
Anladınız mı?
Çok büyük oluyor. Biraz küçültelim. Büyük olacak yoksa.
Arkadaşlar eşitlik yapamadım. Böyle. Arkadaşlar yani videolarımız izlenmiyor. Lütfen izlemeyin.
Yani arkadaşlar çok düşük sayılarda. Yani beş izlenme ne yani?
Şuraya Arkadaşlar bu arada TikTok hesabımızı takip etmeyi unutmayın.
Yani TikTok hesabı.
Onu diyecektim ama ya bak yanlış yere blok koyuyorum heyecandan ya.
Video güzel oluyor benimki.
Benimki olmuyor ama kullanışlı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu fazlalık oldu, oraya kıracağım. Abi şu an ben senin neler aldığını çok merak ediyorum. Video kayıtlarında göreceğiz.
Bak bir anda birden yüksektesin, ismini görüyorum senin.
Sen de çok yüksektesin.
Yo.
Yüksek. Yok abi harbi bakmıyorum. Ben evimle uğraşıyorum. Hatta video kayıtlarından bakarsın.
Zaten hani ekstra bir eşya alırsa da bakarım.
O videoları ne yapacağız?
Nasıl yani?
Neyse. Yani arkadaşlar ben hileli video çekmeyi hiç sevmem bu arada.
Anlamadım.
Yani hileyi de sevmem.
Kendisi e, biz bunu eğlencesine yaptığımızda hile yapmıştı arkadaşlar bu arada.
Hep yaparım ama. Olayı hatırladın mı? <laughs> Ya bak.
Aa, alamadım ya ben onu.
Ben de bir tane bir şey alacağım.
Ben balta alamadım.
Balta ne işime yarayacak?
Söylemeyeyim.
Ya niye söyle ya?
Hayır ya.
Abi ben balta falan almadım yemin billah.
Tamam.
Tamam niye öyle yaptın?
Onu da almamışım.
Ya ben tuzak kapısını almadım bir türlü. Onları nasıl yapayım arkadaşlar? Hayır açın. Benimkisi bitiyor bu arada. İçine geçeceğim.
Bu arada dört dakika olmuş.
Arkadaşlar niye o kadar sayıyor ya? Çok hızlı sayıyor değil mi?
Yani normal süre bu.
Biliyorum da saatler niye bu kadar hızlı geçiyor anlamıyorum. Benimki hiç aydınlık değil ama olur, hallederiz. Ya ben cam almadım Allah belanı vermesin.
Ben de almamışım işte canım.
Ya arkadaşlar normalde süre yokken heyecanlanmadım.
Ya o ben onu da almamışım.
Heyecanlanmadığım için al alabiliyoruz. Ama heyecanlandığımız için vallahi çok şey oluyor değil mi abi?
Yani oğlum
Ya biz bu kadar unutkan biri miydik?
çok zor oluyor.
Ya, ya ev küçük olduğu için niye yapamıyorum ya?
Yani Arkadaşlar sizin nasıl, ne tür videolar istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Biz de ona göre videolar çekeriz.
Evet arkadaşlar.
Böyle yapı kapışması mı yoksa Bedwars mı? Ne tür videolar? Yoksa V S mi istiyorsunuz?
V S atabiliriz. Sorun değil.
Evet. Her şey bu kanalda. TikTok kanalımıza da lütfen destek verin. TikTok'ta bu arada güzeliz, iyi gidiyoruz. Videolar falan like alıyor.
Arkadaşlar evim niye bu kadar küçük ya?
Evet arkadaşlar, devam edelim. Ne yapıyordum? Bir mola verdim. Bir saniyelik bir şey almadım.
Ay, çok yoruldum. Ya ben netherite almıştım. Netherite nerede? Netherite'i almadım. Aa, geri atmışım netherite'i. Yanlışla bir şey yapmanın verdiği pişmanlık.
Tamam dedi. Tamam dedi.
<laughs> Ya evim çok küçük oldu ama kullanışlı. Kabul eder misin?
Hem biz puanlayacağız hem de izleyiciler puanlayacak yani.
Arkadaşlar bu arada ben yapı karışmasında güldüm ya. Arkadaşlar gerçekten şey puanlamayı unutmayın yorumlarda.
Yani o kadar çekiyoruz.
Birbirlerimize bakacağız sonunda. Siz mesela abim kim merak ediyor olmayabilirsiniz ama ben çok merak ediyorum. Çünkü siz göreceksiniz yani.
Ya da ben de Lina'nın ne yaptığını merak ediyorum.
Abim diyecek ki Lina bu ne? Kesin bu arada.
Lina bu ne?
Ya abi daha görmedim bile. Görmedim bile ya.
Nereden biliyorsun?
Abi. Oha, çok yakınında bir. Kim mi?
Bakarsan diskalifiye edilirsin.
Bakayım nasıl görünüyor.
Daha oğlum bak benimkine bakma.
Ne?
Bak Lina.
Gerçekten görmüyorum.
Bakma. Video kaydında göreceğim ben her şeyi, diskalifiye olursun.
Yalnız ben bakmadım.
Arkadaşlar bakılırsa yorumlarda, ya bakarsa yorumlarda Lina'ya linç gelsin.
Ya arkadaşlar bana linç atmayın. En, en sevmediğim şey.
Oğlum bakmış demek ki.
Hayır linç atmayın ya.
O zaman bakmayacağım.
Bir görmedim.
Tamam bakmayacaksın.
Aynen.
Ya halılar sığmıyor.
Ne iki saattir uğraşıyorum. Kaç? sekiz dakika olmuş. <gasps> Oğlum ben evin içini yapamayacağım.
Arkadaşlar evin içinde sadece bir yatak var, bu kadar.
Oğlum süre on üç dakikaya uzasın mı? Evin içini yapamayacağım.
Abi ya. Videoyu bir daha çekmek istiyorum şu an.
Hayır.
Olur mu?
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Ya abi ya. Ya evim çok kötü oldu, yıkamam.
Yapacak bir şey yok. Süre on üç dakikaya uzasın mı Lina? Bence uzasın.
Uzasın. Uzasın.
Uzasın. on iki ile on üçe uzasın ya. Oğlum çok hızlı geçiyor çünkü zaman.
Biraz yavaş sayabilir misin?
Hatta on beş olsun ya. on beş. on beş. Uzasın mı?
Uzasın. Aa. Yeri kırdım.
Arkadaşlar sizin canınız sıkılmayacağı şekilde videoyu yaparım ben. Siz merak etmeyin.
Ne bastım?
Sen Beşiktaşlı mısın yoksa?
Hayır. Ben Galatasaray.
Ben de.
Sen birbirimizi tanımıyoruz.
Evet. Oğlum benimki bu arada geçecek ha şeyi.
Evet, benimki daha güzel.
Hayır, yine evi değil. Şeyin boyutunu, katman kayasını. Geçecek galiba.
Hadi ya.
Gerek yok, hatta şöyle yapayım ben direkt ya. Kim uğraşacak, yeter.
Arkadaşlar çok acele etmiyorum çünkü fazla.
Yeter ya. Altından alalım. Gerek yok.
Sandığımızı da koydum. Ben küçük sandık kullanıyorum arkadaşlar. Benim küçük oldu.
Yani arkadaşlar. Oldu on iki dakika mı? Yok.
Benimkisi bitiyor da.
Şimdi ben evin içine geçiyorum.
Başka ne var benim envanterimde bakalım.
Hadi ya inşallah olur. Olmazsa şey var, tamam. Allah'a şükür. Evet, olmuyor. Peki şuraya asabiliyor. Yok, buraya da olmuyor. Şöyle asabiliyor mu? Heh, böyle asılıyormuş. Ben böyle asarım.
Arkadaşlar benim evim bitti.
Daha, oğlum bak sakın benim evime bakma.
Ya abi ya. Bir daha yapalım.
Hayır.
Ya sen evin güzel olunca tabii hayır diyorsun.
Lina bir kere çekiliyor. Hile yok.
Hile falan değil.
Hile oluyor yani.
Abi lütfen.
Hayır. Benim evimin içi olmayacak.
Abi hiç önemli değil benim için. Ben senin içine bakmayacağım. Dışına bakacağım. Benim sen her zaman dışa baktığın için ben böyle yapıyorum.
Yok, hiç de önemli ki.
İçin ama korkunç oldu ama dışın çok kötü. Arkadaşlar ya.
Değişik oldu ya. Hiç acayip oldu.
Burası biraz saçma oldu ama neyse.
Peki bunu da kullanışım.
Ya ben onu almışım da buton almamışım.
Bak. Benim için bir şey oldu. Şunu şöyle koyabilirim. Arkadaşlar. Beyza arıyor ya. Koyayım. Şunu alacağım. Tamam. Tamam. Şuraya da koyalım. Abi bitti.
Tamam, süremiz daha bitmedi. İki dakikamız var.
Ne kadar var? Ben de hava tamamlamışım. Arkadaşlar saksı niye bu koymuş? Saksı şey oldu. Aslında bunu koyabilirim baba. Bunu nasıl alsaydım keşke. Bunu koyabileceğim.
Yarım şey var. otuz saniye.
Saniye.
Oğlum. otuz saniyede oğlum ben bunu niye almışım?
Ben de yanlışlıkla bir şey koydum. Benim hazır.
Ve süremiz bitmesine daha var. Hayır, hadi. Şöyle ve bitti. Bitti.
Abi ben seninkine bakmak istiyorum artık.
Bekle, bekle, bekle. Bakma hemen. Bekle, ben dışarı çıkayım.
Bakayım mı?
Bak bak. Heh, bak.
Arkadaşlar. Ya benim sadece olmadı ki.
Oğlum.
Bakayım şöyle. Oha. Ne yaptın abi sen? Yatağın yok. Ha burada. Ay. Buradan buraya. Oha seninkisi çok güzel olmuş.
Burada yaşanır ha.
Harbiden. Ya ben şeyleri bunları koymayı unuttum. Aklıma gelmedi. Eski yaptığım ama eski yaptığım şeyler aklıma geldiği için.
Yaprak mı? Seninkine az çok baktım ama yine bakalım.
İçine bak istersen sen.
Çok şey olmuş ama seninki. Çok ince bir ağaç.
Yo.
Oğlum tek bir odundan yapılmış ya ve çok uzun. Kötü durmuş yani. Ondan bahsediyorum. Çok uzun ve çok ince.
Yok bence güzel. Ne yapsaydın ya?
İçi güzel ama.
İçi kullanışlı oldu ya. Dışa bakma.
Evet.
Sen yaşam alanına bak.
Benim yaşam alanım kötü oldu.
Benim yaşam alanım iyi oldu bence. Bak böyle büyü masası, örs her şey var.
Arkadaşlar ben Lina'nın evine on üzerinden yedi veriyorum.
Abi sen Ben abimin önüne bir daha bakayım. Şöyle. Ya senin de çok kalın olmuş aslında yani.
Ama ağaç ev dediğim böyle olmalı.
Ben abimin kalınlığından ve biraz şeyden
Çünkü ne?
içinin yani biraz eşya olmasından diye şey veriyorum.
Hı.
on üzerinden sekiz veriyorum ya.
Ben Lina'ya neden yedi verdim? Hemen açıklayayım arkadaşlar. Çünkü e, Lina'nın evi
Ya bir daha yapabiliriz arkadaşlar bence.
çok ince ve çok uzun olduğu için buradan iki puan kırdım. Hem çok ince hem çok uzun. Hem de evde yaprak yok.
Ya yapacaktım ama süre kalmadı.
Ağaçta yaprak yok çünkü. Ama işte
Alacaktım. Ya abi sen zaten deseydin yani bir daha yapabilseydik.
hatta ekstra sürede verdik hani. Bu sürede yapman lazımdı.
Abi ya. Ay yaprak yok ki, niye yapabileyim ki? Nasıl yapayım?
Yaprak almadın mı?
Evet.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Ya abi.
Abi süre yetmedi. üç dakika verdin bana.
Mesela şunun, ha ben de üç dakikada aldım.
Tamam ama sen çoğu şeyi alabilmen. Sen hızlısın ya.
Yani bak netherite yerine mesela şey alabilirdin yani. Yaprak hani. Hem dışını kaplardın.
Ya onu alacaktım. Hayır abi. En sonunda ben yatak aldığım için süre yetmedi.
Ya yataksız olsa, yapraklı olsa yine iyi. Onda sekiz alırdın.
Ya. Ya. Zaten şansın olsa daha aşağılara alma şansın olsa üşenmeden yap.
Benim evimin içi büyük olmuş ama.
Çok büyük ya.
Ama yaprakların üstüne de bir şey koyamıyorum ki.
Evet, yaprakların üstüne niye bir şey koymuyoruz?
Anlamadım.
Sen yoksa koyardın dedim. Bu niye böyle ya? Hı? Abim böyle yapmazdı dedim.
Keşke içini odundan yapsam. Ben şey yapraklarla çok uğraştım. İki saatim yapraklarda gitti.
Ama yaprakları çok eklediğin için tabii.
Yani çok şey böyle yaprak.
Bir
Çok güzel duruyor ama.
arkadaşlar ben bir tane videoda görmüştüm ki bak bir tane ağacın kazıyorlar böyle ev yapıyorlar.
Neyse hadi bir videoyu bitirelim bence. Gel şuraya.
Dur gelemiyor.
Ee, gel şöyle benim yanıma doğru.
Ben pantolon giymişim yanlışlıkla.
Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı.
Videoyu böyle bitiriyoruz.
Umarım like atıp abone olursunuz. Hadi bay bay.
Puanlayın.